Yapay zeka belki de farkında olmadan her günümüzün ayrılmaz bir parçası haline gelmiş durumda. Sabah uyanır uyanmaz telefonunuzu elinize aldığınız an aslında yapay zeka ile tanışıyorsunuz. Mesela Spotify'da size özel hazırlanan günlük çalma listeleri ya da haftalık keşifler sadece müzik zevkinizi tahmin etmekle kalmıyor. Aynı zamanda ruh halinizi, dinleme alışkanlıklarınızı ve hatta günün belli saatlerine göre tercih edebileceğiniz şarkıları analiz ediyor. Belki farkında bile olmadan daha önce hiç duymadığınız bir sanatçıyı keşfetmenizi sağlayan bu öneriler arka planda sürekli çalışan akıllı algoritmalar sayesinde mümkün oluyor.
Sabah işe ya da okula giderken kullandığınız Google Maps uygulaması da bir başka örnek. Rotanızı çizerken sadece en kısa yolu değil, trafik yoğunluğunu, anlık kazaları ve yol çalışmalarını değerlendiriyor. Hatta bazen, şu anda daha hızlı bir rota bulundu diye bir bildirim aldığınızda, aslında yüz binlerce kullanıcının hareketleri anlık olarak analiz edilmiş oluyor ve sizin için en uygun yol öneriliyor.
Alışveriş yaparken de yapay zekayı kullanıyoruz. Online mağazalarda gezinirken karşınıza çıkan "sizin için önerilenler" bölümü, daha önce baktığınız ürünleri, sepetinize eklediklerinizi ve hatta sitede geçirdiğiniz zamanı dikkate alarak özel olarak hazırlanıyor. Hiç düşündünüz mü? Bir ürüne sadece göz gezdirmenizin ardından farklı bir sitede tam da o ürünü reklam olarak görmeniz tesadüf değil. Yapay zeka tercihlerinizi öğreniyor ve size daha cazip fırsatlar sunmak için sürekli çalışıyor.
Kısacası, müzik dinlerken, yol tarifi alırken, alışveriş yaparken ya da sosyal medyada gezerken, yapay zeka, günlük hayatımızın görünmeyen ama çok güçlü bir yardımcısı olmaya devam ediyor. Belki de artık bu akıllı teknolojilerin hayatımızdaki yerini kavramamızın zamanı gelmiştir.